Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugünkü videomda sizlerle Whack Your Boss oynayacağız. Ama ondan önce şuradaki ta köşedeki linke tıklayarak bizim bir önceki videomuza gidebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Google Begin'e tıklıyoruz. Haydi bismillah. Aa bakın çok güzel bir tipimiz var böyle. Böyle çok masum gibi.
No, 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 no.
Susar mısın? Bir dakika.
Wrong, wrong, wrong. Come to my attention that you're not measuring.
Susar mısın? Susar mısın? İşimi yapıyorum burada. Sus lan. Sus. Sussana. Sus diyorum, başımın etini yiyorsun ya. Ekranımı çizmiş. Ben ona 500 lira para veriyorum ya. Siyahlı adam, sevdim seni. Ne yapalım? Aa, dövme yapalım buna.
No, no, no.
Sus. Sus. Uf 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 uf. Ne kadar vahşi bir çocuk ya. Çocuk diyorum. Yalnız fark ettiyseniz adam otururken 10 santim, ayağa kalkınca 3 metre. Bence bu siyahlı adama bir isim takalım. Adı Şemsettin olsun. Evet, bence de Şemsettin çok güzel.
No, no, no.
Susar mısın? Ders yapıyorum burada.
Wrong, wrong, wrong.
Sus. Sus diyorum ya. Sussana. Çok aa, kadın gördü, kaçıyor. Çok dövme, çok dövme. Çok. Oo. Fena dövüyor ya. Kaçma kaçma, gel buraya, gel gel. Islık çalamıyorum, neyse. Masayı her tarafı dağıttınız. Şemsettin topluyor orayı ya. Arkadaşlar bu arada kusuruma bakmayın, sesim biraz kısık bu aralar. Tamam oğlum, ben sıkıldım harbiden, ben sıkıldım ya. Benim canım sıkıldı, bu nasıl iş? Aha bak 3 metre. Ay 10 santime düştü. Görüyor musunuz? Şemsettin abi gel temizle sen burayı. Zımba. Zımba. Ay. Ay. Psikolojim bozuldu ya. Bak her taraf kan etti. Şemsettin temizliyor orayı. Bir de oyun oynuyor. Terbiyesiz herif. Kapıya geçelim. Su. Su çok sağlıklı bir şey. Sus patroncum. Çok özür diliyorum. Ama günde 5 litre su içmek gerekiyor. Yani su o kadar iyi bir şey ki. Yani su içmezsen büyüyemezsin. O yüzden sen iç ki arkadaşlarından geri kalma. Herkes büyür, sen küçücük kalırsın. İç. Oo. Ne yapıyor bu? Boyu öldürüyor ya. Çok pis öldürüyor. Hiç acımıyor ki adamı.
Bak ay ağzından kan çıkıyor. Fark ettiyseniz hep her şey böyle siyah beyaz, bir kanlar kırmızı.
No, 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 no.
Adamlar çok güzel oyun yapıyor.
Wrong, wrong, wrong.
Evet. Oy, oy. Ay ben buna huzursuzluktan uyuyamam ya. Evet, kafasını kapıya geçireceğim şimdi. Haydi bismillah. Şemsettin gel abicim. Gel abi, Allah razı olsun. Sen olmasan da bir şey yapamayız. Sus. Susar mısın?
No, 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 no.
İşimi yapıyorum burada.
Wrong, wrong.
Zaten 5 aydır da maaşımı vermiyorsun. Sus lan. Çıkmıyor. Aa bittik. Aa bittik biz. Dövecek bizi patron. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun oğlum sen? Ne gülüyorsun? Uy. Uy ay. Bu ölüyor ölüyor tekrar diriliyor. Ama bu sefer çok güzel bir şey yapacağım bakın. Bir tane çöp kutusu deneyelim.
You're fired. I'm gonna have to
Çok fena dövüyor. Adam çok profesyonel dövüyor. Hiçbir şey diyemem. Evet şimdi ne yapalım? Makas deneyeceğim. Bir de en sonunda sonra da bitireceğim artık. Yok bir tane daha var. Bir, iki, üç tane daha yapıyorum, bitiriyorum. Şurada bir yerde bu olacak. Oy ay oy abo abo o o o o. Aa mesaj geldi. Neyse boş ver. Oo. Hadi. Ay. Oh, bak o çok kötü işte. Onu yapmayaydın iyiydi küçük adam. Küçük adam onu yapmayaydın iyiydi. Müzik dinliyor. Bak anca müzik dinliyor, oyun oynuyor. Sen başka bir iş yapmıyorsun ki sen. Buldum. Sandalye.
No, no, no.
Bir dakika, ilk önce makas var. Makas da yok, makas olmuyormuş.
Wrong, wrong, wrong.
Sandalye geçireceğim. Bak şimdi en, en güzel yer. Şimdi uçuracağız bizi. Uçuruyor bizi. Uç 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 böceğim neyse. Uçuyoruz. Allah. Oo. Kaçıncı kat acaba oraya? Allah bu adam hiç kimseden korkmuyor. Vallahi helal olsun. Neyse arkadaşlar, herkese görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
No, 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 no.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Wrong, wrong.